Neden, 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 neden harcamış kendini bir... Evet kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere Allah'ın izniyle yine beraberiz. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Evet, bakıyoruz. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Ne yapıyorsun kral? İyi kral, sen ne yapıyorsun? Çınar Polat, iyi misin? Çınar hemen geliyor ya. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere Allah'ın izniyle yine beraberiz. Kıymetli dostlarım, like da atsana Çınar. Ya bu bizim Terliksiz Adam kanalı tutmuyor kardeş ya. Niye böyle olduk ya? Bir kişi geliyor şu an. Bir bakalım dijital platformlardan önden gelen ben Deniz Terliksiz Adam. YouTube'dan canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. YouTube. Sadece YouTube'dayız arkadaşlar. Kral internetin gidip gidip geliyor. He, olabilir. Sıkıntılar yaşayabiliriz. Bir ışığı da açayım da biraz aydınlansın ya. Çok karanlık sanki. Evet kıymetli dostlarım, sizinle olduğumuz gibi yine yine beraberiz, iki kişiyle canlı yayın yapıyoruz. Bakalım kimler bize nereden katılıyorlarsa yazsınlar arkadaşlar. Nereden katılıyorsunuz yazarsanız bizler de okuyacağız arkadaşlar. Mesajlarınızı okumaya gayret ediyoruz. Bakalım iki tane mesaj var zaten. Okumayan insan da okuyamaz herhalde bunu. Rahatlıkla okuyabiliriz arkadaşlar. Bir kişiye düştük yine. Çınar, bizim kanal izlenmiyor. Ne yapmamız lazım? Yeni videolar mı girmemiz lazım? Acaba izlenme şeyi düştüğü için mi ya? Bayağı düşük değil. Aa, iki kişi olduk yine. Evet, gelsin canlı yayınlar arkadaşlar. Canlı yayınları bekliyoruz. Ben yemek masasında katılıyorum. Afiyet olsun. Güzel bir kahvaltı mı yapıyorsun? Evet, sizler uzun zamandır canlı yayınları rahatlıkla yapamıyoruz arkadaşlar. İş gereği, hayat koşturması, hayat çabası, hayatın içinde olmaya gayret ediyoruz. Ee, böyle olunca da tabii ki canlı yayınlar yorgun düştüğümüz için açamıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım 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 kimler gelecek. İki kişiyle canlı yayın yapıyoruz Çınar. Sen ve diğeri kimse isimsiz. Sessiz kalan sen misin yoksa kimsin? Dört kişi olduk. Dört kişi de büyük bir başarı ha. Dört kişi, dört kişi. Bir masayı kurduk. Dört kişiyle bir masa kuruldu arkadaşlar. Kahvaltılar hazır artık. Dört kişiyle bir masamız hazır.
Evet bakıyoruz. Kimler gel evet gelecek olanlar var mı arkadaşlar? Bizi takip, like ato, atabilir, abone olabilirsiniz. Haydi. Bizler de hayallerimizi genişletmek için buradayız arkadaşlar. Bir puan alabilmek için. Ben de dersimi burada çalışıyorum. <laughs> altı kişi olduk. Altılı masayı da kurduk arkadaşlar. Altılı masada gelir. Evet bakıyoruz. altı kişiyiz. altı kişiden canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. altı kişiye canlı yayın. Özel. Özel yayın. Özel haber. Bakalım kaç kişi olabiliriz? Evet dakikalarımız üç dakika kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk beş, kırk yedi saniye. Yani canlı yayında zaten üç kişiye düştük yine. Arkadaşlar tutulmuyor ya. Bizim kanal gitmiş abi ya. Bizim kanalda bir sıkıntı var arkadaşlar. Kral biliyorum bugün hani cumartesi ya yatıyorum yorulmuşum ha. Anladım. İyi istirahatler ya. Boş ver uyu. Aha, şimdi üç kişiden canlı yayın yapıyoruz. altı kişi olduk. üç kişi oluyoruz. altı kişi. Abi ben de kafayı yiyeceğim şu canlı yayında. Niye gelmiyorlar abi? Lan eskiden yüz kişi yapıyorduk. Ulan neredesiniz yüz kişi? Bunlar hepsi bizi takipçilerimiz bırakmış biz herhalde ya. Abi üç kişi, dokuz kişi olduk ha. Bak dokuz kişi rekora doğru gidiyoruz. Rekor. dokuz kişi canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Ben İstanbul'dan canlı yayın yapıyorum. Sultan Gazi'deyiz arkadaşlar. Sultan Gazi yazarsanız YouTube'da Terliksiz Adam Sultan Gazi'de çıkar arkadaşlar. Like, abone. Hadi izlenme olsun biraz ya. Ulan Karnaval Radyo diyoruz. Kral F M'ler hepsi geride diyoruz. on kişi olduk. Bak on kişi tarihe geçiyoruz. on kişi de tarihteyiz arkadaşlar. on kişi. Bir sınıfta kaç kişi oluşuyor? Hadi bakalım onu yapabilir miyiz acaba? Başar- başarabilir miyiz? Evet arkadaşlar sizler de hemen desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. on kişiyle canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. on bir olduk. Aa, hayatın içinde on bir kişi güzel. on bir psikolojiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel psikolojiyle devam ediyoruz. Bakalım kimler daha katılacak, katılmaya devam edecekler mi? Bizleri sevenler sevmeyenler burada mı arkadaşlar? Burası Karnaval Radyo. Aa, on bir kişi. on bir kişiye bakıyoruz arkadaşlar. Kıbrıs üzerinden canlı yayın yapmıyoruz arkadaşlar. Miras abi kendisi birinci işiniz bu olmalı. Gerek ciddiyet yaklaşmıyorsunuz. Biz sizi e, veli, veli nimetiniz. E, arkadaşlar biz veli nimet derken <laughs> bu bayağı şey yazmış ya. Veli nimet. E, ciddiyete yakışmıyorsunuz. Biz sizin veli minnetiniz. Biz size ne yapmışız arkadaşlar ya? Ben ne yaptım size? Ben herkesle konuşmayayım da çoğu konuşmayayım. Sizin birinci işiniz bu olmalı. Gerekli ciddiyetle yakışmıyorsunuz. Yaklaşmıyorsunuz. Arkadaşlar niye ciddiyetle ne yapacağız arkadaşlar? Hayatın içinde ciddiyetli konuşursak biz ölürüz ha. Ciddiyet. Ciddiyet dediğim bu mu? Biz size saygı gösteriyoruz. Bak ben saygı gösteriyorum. Ben sizleri atalım abi kelimesini. Ben sizlere saygı gösteriyorum. Burada hiç küfür yok, şey yok. Daha ne istiyorsunuz? Daha farklı bir platform var. Adamlar gece gündüz küfür ederek para kazanıyor arkadaşlar. Biz para da kazanmıyoruz yani. Biz gırgırın şamatası olsun diye yapıyoruz. Eğlencesi olsun, anladın mı? Bu güzelin, bu güzelim cumartesi de herkes birer Bir nebze bir mutluluk alıyorlarsa ne mutlu bize arkadaşlar. Mutluluk formülü biz verebiliyorsak, terliksiz adam veriyorsa tamam, sıkıntı yok yani. Ciddiyet işte budur arkadaşlar. Ne yapalım? Çamaşır makinesi bozulmuş. Yeni çamaşır makinesi aldık. Eski makine on bir yıllıktı. Hep bozuluyordu. Ha, bak güzel. Evet arkadaşlar, ben de ben ustayım bu konularda, e, tatil tamirat yapıyordum ya. Çınar bana söylesene ya, Çınar Polat. Hemen almasaydınız. Ne gibi sıkıntısı vardı? Bilye mi dağıttı? Romanları mı yaktı? Evet arkadaşlar, on dokuz kişiden canlı yayını da sesimizin ulaştığı, ulaşmadığı her yere, dünyanın içinde, dünyanın dışında, Avrupa'da, Avrupa'da, Asya'da, Amerika'da, nereye sesim yettiği kadar, Latin Amerika'nın her yeri, Güney Kore olsun, Japonya olsun, maçlık. Sen kimsin? Ben e, Terliksiz adam. İran'a, Irak'a, her yerde siz Dersim toplumun temsil eden bir kişisiniz. Dersim toplumunu Mirsa. Ben beni hatırladım mı? Niko geldi futbolu. Gaga işin meşgul olsun. Maçta Alisa. Arkadaşlar siz Dersim toplumunun temsil eden bir kişisiniz. Neden, bunu nerede, bu nereden çıktı miras? Arkadaşlar bizde herkes, herkes bir etiket yapıştırıyor ya. Benim gibi çalışkan, benim gibi işine saygın. Abi böyle bir şey insan bulamazsın. Niko maşallah sok. Evet, Gaga işini meşgul ol. Evet arkadaşlar, on dört kişi. Hadi biraz çoğaltalım ya. Şu canlı yayını biraz izle, izletme şeyine koyalım. İçine. Niko Futbol nereden katılıyoruz kardeş? Niko Futbol. Çanakkale var mı? Denizli var mı? Bursa. Hadi yazalım arkadaşlar. Gaziantep, İzmir, Malatya, Tunceli gidelim. Hakkari, Şırnak. Var mı arkadaşlar? Orada katılanlar var mı? Bizi nereden izliyorsunuz? Bir bakalım hadi. Ben Azeriyim. Azerbaycan'a selamlar olsun kardeşler. Azerbaycan arkadaşlarımıza kalp atıyoruz arkadaşlar. on yedi kişiden canlı yayın yapıyoruz. Güzel bir şey on yedi kişiyle. on yedi. İstanbul'da var mı? İstanbul, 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 İstanbul var mı? İstanbul. Yeni Kapı. Ayasofya'dan ulaşanlar var mı? Aksaray. Aa, Bakırköy, Avcılar. Bakırköy'e diyoruz. Bak bak Niko'ya selamlar abi. Niko Azeri. Azeriler severiz arkadaşlar. Azeri arkadaşlarımız canımız ciğerimizdir ha. Kimsenin şeyinde de kalmasın. Ben biraz sonra viski içeceğim arkadaşlar. Ne yapayım? Sizler şey yapmıyorsunuz. Ben de viskiye vuracağım kendimi. Evet bakalım nereden katılıyoruz arkadaşlar. Evet çoğaltalım. Herkes yaysın böyle. Terliksiz adam canlı yayında desin. Terliksiz adam buralarda dansıyla meşhur terliksiz adam. Saçma sapan danslarla gelen adam diyelim hadi. Of, neredesiniz? Sağ ol abi demiş. Teşekkürler kardeş. Hadi şu on beş kişiyi açalım ya. Artık on beş kişiden izlenme çıksın arkadaşlar. on beş nedir ya? Biz elliyi hak ediyoruz ya. Hadi daha çok söyleyeceğimiz var. Mikrofonlar açık olsun. Evet geliyoruz bakalım. Hadi on beş kişiyi geçelim. on beş gitsin abi.
Sizler de yazarsanız arkadaşlar like atın. Haydi like. Abone olun. Like atın. Bakalım hadi da izlenme de biraz olsun. on iki kişiye düşüyoruz arkadaşlar. Şu on iki kişinin <laughs> lan hiçbir şey yok lan. Delireceğim ya. Evet arkadaşlar. Iki, her katılana yüz <laughs> şöyle bir şey yapıyoruz. Evet, katılan kişilere yüz T L atıyoruz. Hadi bakalım bak takipçiler nasıl şey olur. Katılan arkadaşlar yüz T L'nin değeri ne kadar acaba? Her kişiye yüz lira veriyoruz. yüz. Son kişi. Ben tekim benim. Evet on sekiz kişiyiz. Paranın ne kadar güzel bir şey olduğunu görüyorsunuz değil mi? Para işte bu insanı ne kadar çok çalıştırıyor, emek verdiriyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bu parayı kazanmak için bayağı emek döküyorsun, alın teri döküyorsun. Eline aldığında çabuk eriyen bir şey madde gibi artık. Bu yakıyorsun, çağın mum gibi düşün. Çakmağı vurdun, mum yandı arkadaşlar. Artık gitti. Bu paranın hiçbir değeri yok işte. Bu kadar parasız, değersiz bir bir e, kağıt için ne kadar kendimizi yorduğumuzu görün işte. yüz liranın gerçekten hiçbir değeri yok arkadaşlar. Çok kazanmak istiyorsun ama kazandığı zaman da bak şu şunda sadece ne gelebilir sizce? Sizce ne gelebilir? yüz liraya ne alabilirsiniz? Bence yüz liraya yemek yiyemezsiniz. Yiyebilir misiniz? yüz liraya temiz bir yemek yiyebilir misiniz? Evet arkadaşlar, yüz liraya gerçekten sizlere soru soruyoruz. yüz liraya gerçekten yemek yiyebiliyor musunuz? Sorumuz bu. yüz liraya gerçekten bir şeyler yiyebiliyor musunuz? Önemsiz bak. Gördün mü? Şu Atatürk'e yazdık. Şurada Atatürk'e yazdık gerçekten. Değerli bir varlığımız. Simit ayran. Valla simit ayran bile zor yersin arkadaş. Simit ayran, ayran on beş lira olsa. <laughs> Simit de on lira. Ya simit abi kuru, bağırsakların kuruyacak lan. O kadar da simit yeme ya. Evet arkadaşlar, sulu yemek yiyebilir misiniz? Bu yüz T L ile ne yiyebilirsiniz? Bence yüz T L ile hiçbir şey yemez arkadaşlar. Belki bunları okul harçlıkları olarak kullanabilirsiniz. Tost gelebilir mi ya şu yüz liradan tost gelebiliyor mu? yüz, yüz liraya tost alabiliyor musunuz acaba? yüz liraya gerçekten tost gelebilir mi? Gelebiliyor musun abi? Evet sayın arkadaşlarım, yüz liraya ne yiyebiliyorsunuz? yüz liraya ne yaparsın? Mesela Türk, yani İstanbul'da yüz liraya ne yapabilirsin? yüz lira versen ben size, ben size yüz lira versem ne yapabilirsin arkadaşlar? Soru şu. Ben size yüz lira ver, cebinizde yüz lira var, siz ne yapabilirsiniz? Evet bakalım. Simit su dökerim, sulu yemek olur. Ha, Niko sen de çok, çok şey yaptın be. Simide su dökerim. Oğlum öyle kuru şey mi olur ya? yüz lira cebinizde var, ne yapabiliyorsunuz? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bununla bir kahve bile zor geliyor. yüz T L. Bence. Bir kahve içmeye gitsen yetmiş lira, zaten otuz, yirmi lira da yol parası versen bitti abi. Ben yüz liraya anca bunu yapabiliyorum. Sizler ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? yüz liraya ne yapabilirsiniz?
Soru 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 terliksiz adam burada soruyor. yüz lira verirsek ne yapabilirsiniz? Cebinizde yüz lira var arkadaşlar. Bunu götürdünüz, bir şeyler almak istiyorsunuz. Belki en sevdiğiniz yemeği yemek istersiniz ama yetmiyor. yüz lira kağıt paranın değersizliğini görüyor musunuz? Evet. Değersiz bir parayı ne kadar taşıdığınızı fark edin arkadaşlar. Çok emek verirsin, kazanmak için gününü alırsın. Bak şu kadar bir kağıt. dokuz tane bundan olsa bin T L. bin T L'yi kazanmak için saatlerini veriyorsun, zamanını veriyorsun, her şeyini veriyorsun. Mutluluğunu belki veriyorsun. Mutluluğunu da veriyorsun. Üstüne stresini de çekiyorsun. Ama ne yapabiliyorsun? yüz T L cebinde olsa ne yapabilirsin arkadaşlar? Bak ben yedim demiş dürüm. yüz T L dürüm yiyebiliyor. Evet arkadaşlar, canım ciğerlerim ve ben buradan canlı yayını bitireceğim biraz sonra. yüz lira cebinizde varsa vallahi Allah herkese yardım etsin. Ben şunu söylüyorum. Fakir fukaranın gerçekten cebine ihtiyacı belki yüz liradır. İnsanların cebindeki para belki budur. Ben şahsen biraz acıyorum insanların bazı durumdaki gerçekten. Hadi biz iyi kötü bir beden, büyük bir beden kazanmak için çabalıyorsun, çırpıyorsun, bir şeyler yapmak için. Küçük kardeşlerime bilmiyorum da inşallah gönlünüzce bir poğaçayı rahat yiyebiliyorsanız, bir ayran içebiliyorsanız günün yüz T L'si bence her gün yüz liradan fazla para harcıyorsunuzdur. iki yüz T L, ne iki yüz T L ya? beş yüz T L günlük beş yüz T L harcasan abi o ayda neydi? Yani bayağı para gider abi. Yani her şey yeme içme olmuş arkadaşlar. Fark ediyor musunuz? Biz mutluluk üzerine kurulmuş bir dünyanın içindeyiz. O kadar farklı bir şey var ki, o kadar çok çabalıyorsun ki baktığında her şey mutsuzluk üzerine, karamsarlık üzerine kurulmuş bir dünya. Dönüyor arkadaşlar. Her şeyini kaybedebiliyorsun, arkadaşlarını strese boğuyorsun kendini ama hiçbir şey elde edemiyorsun. Elde edemediğin tek şey hayallerin. Hayallerin olmadığı için arkadaşlar sizler de mutsuzluğa doğru kasırga alıp götürüyor arkadaşlar. Sürüklüyor böyle, sürüklüyor, sürüklüyor, sürüklüyor ve dur. Bir gün çok mutlusun. İkinci gün biraz daha iyisin. Üçüncü gün yine moralin bozuk. Hafta sonu yaklaşıyor. Biraz yatakta zamanını geçirebiliyorsun. Belki o günlerin hepsini yastığın altına gömebiliyorsun. Yani kötülük şeylerini, düşüncelerini yastığın ama çok düşündüğün zaman da ışıkları yakamıyorsun. Çünkü karanlıktan anlayıp karanlıkta hayallerin çok hızlı böyle akar. Hayal gücün böyle çok kafan doludur. Hay- o kadar doludur ki kafandaki hayallerin yastığa koyduğun zaman, kafanı yastığa koyduğun zaman hemen harekete geçer. Beyin oradaki şeyleri, bütün her şeyi toplar, sana göstermeye başlar. Uyuyamazsın, sıkıntı çekersin, bayağı sıkıntı.
Ama uyumuş gibi bedenini sürekli yastığın üzerine koyarsın. Gözlerini kapatmaya çalışırsın, uyuyamazsın. Evet, tam da buradayız. Size yaptığınız şey bence bu belki. Uykusuzluk sizi o kadar kabus içine koyuyor ki öyle. Kabus içinde mutsuzluğunuz da dönüyor şöyle beyninin içinde. Evrenin ne kadar farklı olduğunu beynin içinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün yaptığın her şey fotoğraflanmış. O gün yastığa kafanı koyduğun zaman hızlı akıyor böyle. Gecenin ikisi olabilir. Uykusuz kalabiliyorsun. Uykundan olabiliyorsun. Uyk- uykusuz işe gidebiliyorsun. Okula gidebiliyorsun. Ah! Çünkü artık bedenin her şeyin farkına varmış. Gerçek bir dünyanın içinde yaşıyorsun. O kadar güzel bir hayaller. Cennet bahçesi burası olamaz tabii ki. O kadar serüven akıyor ki böyle dünya. Yaptığın dedikodu atıyorum. Şuradaki kim ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi. O kadar takıntılı hale geliyor ki insanoğlu. Şuna bakarak yaşamak, buna bakarak yaşamak. Mutsuz yani işin insan çekemezlik. Paranın ne kadar böyle insanları değersiz olduğunu gösteriyor. Ve ne kadar bedeni yorduğunu gösteriyor. Ama ama dur. Ama dur, ama dur. Sadece bir video izlerken belki gülümseyebiliyorsun. O kadar teknolojinin içinden var olmuş mutsuz bir tablosun arkadaşlar. Mutsuz bir tablo. Bu tabloyu doldurmak için elinden geleni çabalıyorsun. Mutluluk koymak istiyorsun, olmuyor. Çiçek koyuyorsun, olmuyor, bilmiyorum. Farklı hayal koyuyorsun, olmuyor. Bunu amaç, şeyin her şeyini koyuyorsun. Sadece küçük bir e, yapabildiğin anında, anında yaşanan şeyler belki o mutluluğun içindeki bir küçük tutam şu kadar bir şey olabilir. Ama fark etmiyor musun? Oradaysan, beni dinliyorsan sana şu kadar söyleyeyim. Bu kadar bir bedenin e, yükü o kadar ağır ki. Beden büyük ama yük ağır. Anladın mı? Yükün ağır olduğu için kimse, herkes kendi camından farklı konuşuyor arkadaşlar. Buradan da belirtmek gerekirse edebiyat yapmanın anlamı yok. Sen zenginsin, kelimelerin hep zengin kelime üzerine kurulduğu için hep kendi camından baktığın için hayat toz pembe. Hayat o kadar toz pembe değil yani. Zorluk, çaba, ikna, her şeyini, bedenini, gücünü veriyorsun. Evet, devam edelim. Gücünü verdikçe insanlar kalkıp buradan şöyle bir şey. Adam varlıklı konuşabiliyor. Şöyle konuşabiliyor. Ya böyledir, şöyledir. Kardeş, sen bir kendi önce evin var, barkın var, her şeyin var. Konuşma arkadaş. Sana ben konuşma hakkını tanımıyorum abi. Sen çünkü varlık içinde olduğun için hiçbir şey görmüyorsun. Bir de bu karşı tarafa bakalım arkadaşlar. Burada varlıksız kişiler var. Çabalıyor, çırpıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Ama bunu da hiç görmüyorsun. Ama buradaki adam rahat konuşabiliyor. Şuradaki adam rahat konuşabiliyor. Penceresinden farklı farklı böyle böyle böyle. Fırsat vermeyin arkadaşlar. Fırsat vermeyin. O gibi adamlara bence hiç toplum içinde bile konuşmaya şey yok. Yani konuşmaları yapan kişi. Yok böyle de yok şey. Ulan gerizekalı. Senin hayatın farklı, benim hayatım farklı. Anasını satayım. Ben nelerle boğuşuyorum sen göremiyor, görebiliyor musun? Sen oradan alıyorsun işler. Kendin her şeyi kurmuşsun düzenli. Ulan herkes yesin, herkes şey yapsın. Mal. Rahat geçinmek o kadar rahat. Yani sen niye şey on sekiz yaşında çocuğun her şey, niye olmasın abi ya? Anladın mı? Niye olmasın abi? Her şey olsun bence. Hayali de olsun, e, şeyi de olsun, arabası belki olmak. Abi ben şunları anlamıyorum. O taraf karşı taraf. Çalış çalış. Lan bazen insan deliriyor abi değil mi? Adam o kadar boş konuşuyor ki. Adamın varlığı var. Biz zamanda çalıştık. Böyle yaptık, şöyle yaptık. Ulan seninki zamandaki para değerli mi? Bak şurada diyoruz, sen yüz lira gösteriyoruz, değersiz diyoruz. Gerizekalı. Sen halen neyi konuşuyorsun? İnsanlar böyle abi. Fırsat vermeyin abi. O gibi insanlara uzak durun. Para konuşan adamı istemiyorum abi. Bir şey dediğin zaman da yok biz böyledik. Na ne? Bazı kişiler şanslı arkadaşlar. Şanslı olmak işte böyle. Ama paraları yiyorlar arkadaşlar. Ne yapak yani? Biz de kendi gücümüzle çalışmaya çalışıyoruz. Eller. İnşallah bir gün başarılı olursam size bu kanaldan her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Başarık, başarmak, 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 başarmak. Kendime teşekkür ediyorum bu arada. Başarırsam her şeyimi anlatacağım. Başaramazsam da yine burada olacağım. Başarmak güzeldir ama. Bir işi başarırsan en güzel şey odur arkadaşlar. Başarı, başarı, başarı. Maştala Lisa. İşveren selamlar olsun Maştala. Maştala İsa. Başaracağız. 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 Biz sizlerle kendim için başaracağım. Kendim için. Sizleri seviyorum arkadaşlar. I love you. Terliksiz adam. Like. Terliksiz adam. Hadi ben kaçayım o zaman ya. Bakalım neler yapabiliyoruz. İşlere bakalım. Olur mu? Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakmak üzere. İyi hafta sonları diyorum.